Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir saklambaç videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Zula'nın en güzel saklambacını çekeceğiz. Odadaki kardeşlerime bu saklambaçta bu round kazanırsa bir günlük istediği silahı vereceğim. Ve ikinci turu yapacağız. İkinci turda da kim kazanırsa aynı şekilde. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kimse kimseye vurmasın arkadaşlar. Hani bu arada ee, siz saklanın abi. Siz saklanın şimdiden. Ee, herkes saklansın, ben burada duruyorum. on yedi çift sıfır olursa on yedinci dakikada sizi alacağım.
Bakma oğlum.
Ee, şöyle arkadaşlar, umarım müzik sizi rahatsız etmiyordur. Alttan hafif bir müzik verdim. Farkına varmışsınızdır, güzel. Çok akıcı bir müzik ve video çekmeyi profesyonelleştirdim arkadaşlar. Bu tarz videolarımıza şöyle bir like gelirse, alttan yazmış üç bin like. Bu video patlarsa siz üç bin like atacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Hani bu tarz videolar için beğenmeyi unutmayın. C beş saklambaç nasıl olsa bizden sorulur. on yedi dakika oldu mu başlayacağım. Beyler saklanın. Sizi buldum mu odadan çıkarsınız arkadaşlar. Beklersiniz odada. Buradan çıkıp odada beklersiniz. Bu round kazanan bir kardeşime bir günlük istediği silahı göndereceğim hemen. Odada bekleyin. İkinci roundu yapacağız. İkinci roundda da kazanana bir günlük istediği silahı yine göndereceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu an aramaya başladım. Ee, bakalım hangi şanslı arkadaşımız kazanacak. Genellikle buraya saklanan oluyor. Kameramı beğendiniz mi arkadaşlar? Şuraya bakalım. Alttan müzik nasıl? Gençler biriniz mikrofonu açık, onu bir şey yapın. Herhalde Berat'ın. Kaçma kaçma, birisini gördüm. Bu kim? <laughs> Rasim kardeşim gitti. Bu arada Rasim demişken arkadaşlar, Rasim sesim geliyor mu kanka?
Hı hı.
Arkadaşlar Rasim Minecraft çekiyor. Ee, Minecraft okunuyordu değil mi? Tam ismini okuyamadım da. Her neyse, Troll versus serileri böyle çekiyor.
İki kişi.
Ee, onun da kanalına bir göz atın derim. Çok sağlam bir kanalı var. İsimsiz otuz sekiz kardeşim. Müsaadeni bekliyoruz. Teşekkürler. Şimdi bu üstten bakalım kimler saklanmış buralara.
O
Üç kişi.
Esmer Job. Aha. üç yüz altmış atacağım. Sana üç yüz altmış atacağım.
Kasap.
Of, Arya Stark. <laughs> Efsane ya. Aynen gençler, like butonunu kıralım lütfen, bak lütfen. Şuraya saklananlar da oluyordu. Gençler birinizin mikrofonu açık herhalde. Berat'ın mikrofonu açık.
Batuhan.
Batuhan'ın mikrofonu açık. Batuhan'ın mikini de bir şöyle kapat kardeşim. Gençler <laughs> acaba bakalım tehlikeli kardeşlerimiz nereye saklanmış? Genellikle bunun içinde oluyor Ömer ve Krev kardeşim.
Seri katil. Seri katil.
Bu ne ya? Bir şey uçuyor evin içinde. Ömer ve Krev kardeşim tamamdır.
Seri katil.
Emin kardeşimi de bulduk. Baya az kişi kaldı arkadaşlar. Aha birisi saklanmış. üç yüz altmış yedi Murdent.
Seri katil.
Bu arada e, Rasim kanka öldürdüklerim üste çıkıyor ya. Oyundan çıkmayan olursa bana söyle. Hani bakalım çıkmış mı çıkmamış mı kontrol edelim. Şuna da bir üç yüz altmış atalım. Olmadı, içe girmem lazım. Olmuyor lan. Olacaktır. Kafadan yedi.
Seri katil.
YouTube kardeşim de aldık. Çok güzel. altı kişi kaldı arkadaşlar bu arada. Bakalım o altı kardeşimiz kimler? Nereye saklanmışlar? Benim her tarafa bakmam lazım. Şuraya bakayım. Genellikle evlerin içine de saklanıyorlar. Aha burada vardır.
Seri katil.
Hoppala. <laughs> T K Bayram kardeşim de ayrıldı ve şuna üç yüz altmış atmaya çalışıyorum.
Seri katil.
Hoppala, Zaza kardeşim de <laughs> gitti. Çok güzel ya. Arkadaşlar kaç kişi kaldı bakayım. Oo, dört şanslı kardeşim kaldı. Bakalım onlar kim? Kim kazanacak işlerinde? Bu round'un kazananı kim olursa silah da vereceğim. Beyler birisinin mikrofonu halen açık. Onu bir kapatın. Burası da temiz.
Seri katil.
Hoppala. Jesa Y T kardeşim de gitti. Ağaçların içine saklamış. Gerçekten güzel bir yer. Abi üç kişi kaldı. Çok korkuyorum lan. Ben korktum. Son üç. Aynen gençler. O odadan çıkanlar odada beklesin arkadaşlar. Ee, şuraları hiç gezmedim ha bak. Biliyorum birisi kesin buradadır.
Seri katil.
Hoppala. Alper ve Real Power kardeşim kaldı. Bakalım hangi şanslı kazanacak. Ah be.
Seri katil.
Aha, Alper kazandı lan. <laughs> Helal olsun. Alper yüz on iki acil yazan yere gel yakınsan. Bakalım nereye saklanmış. Arkadaşlar şimdi Alper bizi saklandığı yere götürecek. Bu arada yeşil bıçağımı beğendiniz mi? Yeşil desen çok güzel ya. Alper bekliyorum. Gladio Base gel. B mi oluyordu herhalde? Geliyorum. Çok merak ediyorum. Bakalım nereye saklanmış. B'ye geliyorum kardeşim. Şu an B'deyim. Neredesin? Havuzun oradayım ben. Bayan karakteri aldım ya, bak ses çıkıyor. Götür aga bizi nereye saklandıysam. Abi. Umarım güzel bir yerdir. Merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Ah be, buraya bakmadık lan. Yine bu kapının arkasına mı saklandı? Abi genellikle buraya saklanıyorlar. Vay be. Geçmiş olsun kardeşim, geçmiş olsun.
Seri katil.
Alperen kazandı. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar Alperen kardeşim bir günlük M dört yüz altmış sekiz istedi. Uzat diyelim şöyle. Ee, yollayalım Alperen kardeşimize. Yine isimler çıkmıyor her zamanki gibi. Gençler size yeni oda söylerim. Alperen'e atayım ben. Bir tane altın destemiz kalmış, açalım. Tamam, Alperen'in hediyesini atayım. Ana diyelim. Nerede? M dört yüz altmış sekiz. Şöyle arkadaşlarıma tıklayalım. Tamam, çıktı. Buradan Alperen'i bulalım.
Hayırlı olsun dedikten sonra gönderdim Alperen. Şimdi arkadaşlar oda kuruyorum. Alperen hediyen geldi değil mi kardeşim? Geldi mi M dört yüz altmış sekizin? Tamamdır.
Evet diyor.
Beyler şimdi Safranbolu atacağız. Ee, herkes tek yine saklanacaksınız. Bu roundda da kazanan bir kişiye bir günlük yine istediği silahı vereceğim. Herkese başarılar. Oyuna girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Safranbolu haritasına girdik. Şu an gençler siz saklanın. Ben şöyle burada pusayım. Rasim kanka sen de saklan git. Pustum arkadaşlar, bekliyorum. on sekiz nokta sıfır sıfırda aramaya başlayacağım. Size başarılar. Gençler bakalım nereye saklanacaklar. Burada pek saklanacak yeri yok ama yine de sonunda bir kişiyi bulamayacağız. Hayırlısı diyelim. Bakalım nasıl bir saklambaç olacak ve nasıl sesimi almış mı? Müzik sesini almış mı? Program güzel mi? Bu saklambaç elimden gelen en kaliteli saklambaç yaptığım diyebilirim. Her şeyi ayarladım. on dört bin abone olduk. Teşekkürler. Adım adım on beş diyoruz. on beş bin. on beş binde kanalıma özel kendim rap söyleyeceğim. Çok güzel yapacağım. Ekip olsun böyle. Adana'da kameraman görsem klibini böyle H D bir şekilde çekeni görsün mü? Yapacağız işte programlar, editler. Yani süper ötesi bir şey yapacağız kanalımızın adına. Özellikle sözlerde oha'yı çok katacağım kanalda. Videolara prim için oha katıyorum ya. Aynen prim için katıyorum bu arada. Arkadaşlar oha katıyorum diye beni izliyorsanız izlemeyin. Yani izlemiyorsanız. Siz oha'yı mı izliyorsunuz, videomu mu? Belki önerilenlere çıksın diye yapıyorum hani. Hani biz de bir yere gelelim diye. Primle yapmıyoruz. Kalkıp da bu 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 Batur videoma yorum attı. Bot mu şey mi şey mi? Bunlarla işimiz ol- olmaz. Sa- arıyorum arkadaşlar. Umarım dediklerimi anlamışsınızdır. Hani biz de bir yerlere gelelim, gelişelim. C dört, ee, YouTube kardeşim geçmiş olsun. Üzüldüm ilk kan aldığım için. Geçmiş olsun.
İki kişi.
Of, böyle bir vuruş yok Emin kardeşim. Çok fena yedin. Aha. Bu da yiyecek. Aha çıkmışlar zaten. Bakalım nereye saklanmışlar. O üç yüz altmışı çok fena yedi ama. Orada adam var. Bak orada bir tane gördüm.
Üç kişi.
Evet, e, Rasim kardeşim de G G. İyi oyun.
Güzel.
Aynen güzel. Tamam, B'de kimse kalmadı.
Kasap.
Kesinlikle kaçmayın arkadaşlar. üç kişi burada. bir, iki,
Seri katil. Seri katil.
üç de budur. üç yüz altmış atmadan bu oyundan çıkmak yok bana. Atacağım lan.
Seri katil.
Hoppala, Zaza kardeşimi de bulduk. Çok güzel. Evet, bir tane daha bulduk. <laughs> Oyundan korkudan çıktı. Şimdi
Seri katil.
hoppala. Crave kardeşimle gitti. Crave nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Of, tam kafadan girer mi? Evet.
Seri katil.
Murder kardeşim de gitti. Acaba nerede? Durun. Acaba neredeler? Şimdi diyecek yanımdan geçti. İyi izleyin. Selamun aleyküm.
Seri katil.
Ömer ve Alperen kaldı. Alperen bu roundu da mı yoksa sen kazanacaksın? Nereye saklanabilirler buradan? Buradan nereye saklanabilirler acaba? Diye düşünürken bulamıyorum. Buradan nereye saklanabilirler? Burada birisini zannettim ama değilmiş. Çok zor ya. Oğlum nereye saklandınız? Ah be.
Seri katil.
Lan yine Alperen kazandı. Bu ne lan? Nereye saklandın? Abi saklandın. Nereye saklandın? Neredesin? Uzun kapısına gel. Tamam, uzun kapısına geleyim. Bakabilirsin. Herkes girmesin oyuna gençler. Neredeydim burada? Biz uzuna bakmadık mı ya? Onun burada geçmedik mi ya?
Seri katil.
Lan Ömer öldün mü be? Ah be, tesadüf salladım.
Vay be. Gel lan kafana vuracağım senin böyle.
Seri katil.
İki eldir kazanıyorsun. Tebrik ederim seni. Evet. Arkadaşlar bu roundda Alper kardeşim kazandı. Tebrik ederim. İlginç, o kadar oradan geçmedim ya. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Alper kardeşime bir tane daha M dört yüz altmış sekizini atalım şöyle, yine hata veriyor. Şuraya tıklayarak şöyle şöyle göndereyim. Evet, gönderdim. Tebrik ederim arkadaşımızı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz saklambaç videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha gelmiş, teşekkürler. Ee, eyvallah beyler, gelen herkesin eline sağlık videoma. Siz de videoma gelmek istiyorsanız Facebook grubum altta paylaşacağım. Instagram hesaplarım kapatıldı. Bilmiyorum neden kapanıyor. Facebook grubuma gelin, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Like atmayı unutmayın kesinlikle. Görüşürüz.